Bir şehirde yarışma düzenlenecekmiş. Yarışmanın şartları bir kutu müshil hapını içip yüzüncü kata sıçmadan çıkabilmekmiş. Kazanana yüklü miktarda para ödülü verilecekmiş. Yarışma başlamış. Kimisi birinci katta, kimisi beşinci katta, kimisi onuncu katta sıçmış ve elenmiş. Son yarışmacı hapları içtikten sonra çıkmaya başlamış. Otuzuncu katta sıkışmış. Koridorda bir sarhoş görmüş. Hemen sarhoşun donunu kendine doğru çekerek içine sıçmış. Tekrar devam etmiş. Yetmişinci katta tekrar sıkışmış. Orada bir kapıdan içeri girmiş. Kundağa sarılı bir bebek yatıyor. Kundağı açıp içine sıçmış. Tekrar devam etmiş. Gelmiş doksan dokuzuncu kata. Orada yine sıkışmış. Yine bir kapıyı zorlamış. İçeride masanın üstünde bir rahibe elbisesi. Hemen içine sıçıp camdan aşağıya atmış ve yüzüncü kata çıkıp yarışmayı kazanmış. Para ödülünü aldıktan sonra beş yıldızlı bir otelde tatile gitmiş. Güneşlenirken gazetelere göz gezdirmeye başlamış. Bir de haberlere bakmış. Haberler şöyleymiş. Dünyada ilk defa bir sarhoş donu ile külodu arasına sıçmayı başardı. İki kiloluk bir bebek üç kilo bok sıçtı. doksan dokuzuncu katlayan atlayan rahibe bok oldu.